Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi 2 hafta kadar önce makyaja yeni başlayan arkadaşlarımız için göz makyajında far seçimi, far rengi seçimi konusunda bilgilerimi paylaşmıştım. Daha doğrusu fikirlerimi paylaşmıştım. Göz makyajını bitirmek istiyorum. Bugün de eyeliner, kalem ve maskaralar konusunda bir iki kısa bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Ben şunu söyleyeyim size, bugün az makyaj yapacağım dediğim zaman mutlaka gözlerimi çerçevelerim. Bu ya eyelinerlarla olur, işte jel eyeliner, likit eyeliner, bunlar da jel eyeliner. Ya da böyle kalemlerle olur. Ama mutlaka bu işlemi yaparım. Eyeliner sürecekseniz ve siz de bu konuda hani kesinlikle yakışıyor bana diyorsanız ve ilk etapta likit eyelinerlar ya da jel eyelinerlar size zor geliyorsa mutlaka kalemlerle başlayın derim. Bir kalemle özellikle şöyle, bunların fiyatları da uygun. Ben yapılarını da çok seviyorum. Emily'nin kalemleri. Mesela şu siyah kalemi o kadar yumuşak bir sürümü var ki krem gibi resmen. Bunu rahatlıkla gözünüzü çerçevelemek için kullanabilirsiniz. Yardım alabilirsiniz ya da fırçayla jel eyeliner uygulayabilirsiniz. Ya da kalemi uyguladıktan sonra likit eyeliner üzerine geçebilirsiniz. Böylece likit eyeliner'ı hangi hat boyunca uygulayacağınızı daha kolay kestirirsiniz. İstediğiniz yerde başlayıp istediğiniz yerde biten net bir göz çerçeveniz olur. Size tavsiyem ama eğer özel bir günde bu işlemi yapmak istiyorsanız öncesinde mutlaka fırçayla, yani ya jel eyelinerlarla ya da likit eyelinerla mutlaka deneyin derim. Burada gösterdiğim likit eyeliner benim elimde daha fazla kalmadı. Oriflame'in Very Me setinden kahverengisi bitti. Siyahı kaldı ama öbürünü de atmıyorum. Fırçası çok ince, kısa oluyor yoksa. Jel eyeliner olarak gösterdiğim elimde Maybelline'in jel eyeliner'ı var. Bendeki rengi siyah. Onun dışında istediğim bütün renklere bu Sephora Colorful Pop-Up paletimden ulaşabiliyorum. Yani siyah alternatif renkler mutlaka denemenizi öneririm. Mesela şu Sephora'nın kalemi. Bu da kremsi formda. Sephora'nın bu Flashy Green renginde bir waterproof kalem. Muhteşem bir rengi var. Özellikle benim gibi kahverengi gözlüyseniz alt kirpik diplerine tek başına sürebileceğiniz bir kalemdir bu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ya da şunları da çok seviyorum. Bunlar Flormar'ın. Ben de Ultra Gold ve Ultra Copper var. Yani bakır ve altın rengi var. Bunun siyahını da alacağım. Elimdeki siyah kalem biterse. Bu seriyi çok sevdim. Kremsi yumuşacık bir formu var.
Mutlaka farklı şekillerde sürmeyi deneyin. Hiç korkmayın ama yani şöyle söyleyeyim, bu denemelerin <laughs> hepsini evde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bence biraz cesaretlenin ve yeni şeyler deneyin. Başaracaksınız. Ama kalem ilk etapta daha büyük yardımcınız olacak. Şimdi geçelim maskaraya. Bir sefer ben ilk makyaja başladığım zamanlarda aldığım bütün maskaraları açardım. Elimde çok sayıda maskara olurdu ve çoğu da hiç doğru düzgün kullanılmadan atılırdı mecburen. Şu an elimde iki tane maskara var. Bir tanesini son iki <laughs> favoriler videosunda gösterdiğim bir Flormar'ın Pretty Intensifying maskarası. Bir tanesi de Sephora'nın kahverengi Waterproof maskarası. Şimdi bu maskaraların ben size fırçalarını da göstermek istiyorum. Bunun için tripoda yerleştireyim kamerayı. Ondan sonra devam edelim. Şimdi size maskaralarımdan birazcık da detaylı bahsetmek istiyorum. Şu an dediğim gibi elimde iki tane maskara var. Bunlar bitmedikçe de yeni maskara almıyorum. Maskara benim vazgeçilmez bir makyaj malzemem. Kirpiklerim fazla uzun. O yüzden kıvırıp maskara sürüp öyle dışarı çıkmaktan daha çok hoşlanıyorum. Ve size şunu söyleyeyim. Tek başına üniversiteye yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Tek başına günü kurtarabilecek bir ürün bana göre maskara. Bence size şöyle bir tavsiyem var. Maskaradan ne beklediğiniz çok önemli. Kirpiklerinizi uzatmasını mı istiyorsunuz? Gürleştirmesini mi istiyorsunuz? Sadece belirginleştirse yeter mi diyorsunuz? Buna uygun maskara almanız gerekiyor. Ben kirpiklerimi uzatan maskarayı istemiyorum. Sadece volüm verip belirginleştirmesini istiyorum. Bu yüzden benim tercihim şöyle tombul fırçalar. Çok fazla ince ya da çok plastik plastik fırçalardan hoşlanmıyorum. Gördüğünüz gibi bunların hepsi tombul kıllı fırçalar. Ben bunların hepsi, yani ikisi de daha doğrusu hacim vaat ediyor. Ben de zaten hacim isteyen biriyim maskaralardan. Doğal olarak benim isteğimi karşıladığı için uygun bir alışveriş ve uygun bir seçim olarak düşünüyorum. Size şunu da söyleyeyim. Eğer aldığınız maskarada bir sıkıntı varsa, şöyle bir sıkıntı varsa, maskara çok yeni olabilir. O yüzden çok likit konumda olabilir ve kirpiklerinizi yapıştırabilir. Mutlaka bir fırçayla tarayın derim. Ayrıca siyah maskara tabii her zaman, kesinlikle şu siyah renk her zaman modanın hakimi. Fakat günlük hayatta ben size şöyle kahverengi maskaraları da tavsiye ediyorum. Daha doğal bir görüntü veriyor. Kesinlikle daha doğal bir görüntü veriyor. Günlük hayatta kahverengilerden korkmayın derim. Yani kalem olarak da kahverengileri tercih edebilirsiniz. Maskara olarak da kahverengileri tercih edebilirsiniz.
Bir de benim burada mutlaka atlamak istemediğim bir konu var. Maskara kullanımında bence en önemli unsur hijyeni koruyabilmek. Kesinlikle paylaşmayın maskaranızı. Yani evde annenizle, kardeşlerinizle ya da ablanızla kesinlikle paylaşmayın diyorum. Çünkü kirpikler çok kolay enfekte olabilen, kirpik dipleri çok kolay enfekte olabilen yerler. Bu yüzden bunu <laughs> her seferinde aklınıza getirin ve maskaranızı paylaşmayın. Benim maskaralar, eyelinerlar ve kalemlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Dediğim gibi amacım düşüncelerimi sizinle paylaşmak. Umarım yararlı olabilmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.